Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine çok güzel bir tarifle sizlerle birlikteyim. Malum çilek mevsimi geçmeden kahvaltılarımızın vazgeçilmezi mis gibi çilek reçelimizi hep birlikte yapalım istedim. Burada gördüğünüz gibi iki kiloya yakın çileğimiz var. Şimdi öncelikle ben bu çilekleri başlarını temizleyeceğim. Sonra daha sonra temizledikten sonra da iki kilo çileğe yaklaşık bir buçuk kilo şeker ilave edip bir gece yatıracağım. Hep birlikte başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çileğimizi bir güzel ayıkladık. Şimdi öncelikle bunları bir güzel yıkayalım. Çileklerimizi bir güzel yıkıyoruz. Güzelce sudan geçirelim. Biliyorsunuz çilek çok kumlu oluyor. Evet arkadaşlar, çileklerimizi bir güzel temizledikten sonra saklama kabımıza aldım. Gördüğünüz gibi üzerine de şekerini ilave ettim. Bir gece beklettikten sonra reçelimizi yapmaya başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi çileklerimizi bir gece beklettik. Bakın şekeri olduğu gibi çekmiş. Suyunu bırakmış. Şimdi çileklerimizi tenceremize alıp ocağımıza kaynatmaya bırakacağız. Kesinlikle su eklemiyoruz. Kendi suyu yeterli. Buyurun hep beraber başlayalım. Tenceremizi aldık. Şimdi ocağımızın altını yakıyoruz. Çileğimizin başında durmak gerekiyor. Çünkü çilek reçeli gerçekten çok köpüren bir reçel. O yüzden e, yavaş yavaş karıştırarak çileklerimizi dağıtmadan arada bir karıştırma işlemi yaparak başında durarak kaynatmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi reçelimiz köpürmeye başladı. Hmm, mis gibi. Buram buram çilek kokusu her yeri sardı arkadaşlar. Bakın köpürüyor. Gördüğünüz gibi reçelimiz kaynamaya başladı. Köpükler oluşmaya başladı. Evin her yerini buram buram çilek kokuları sardı. Muhteşem bir koku. Bakın. Evet. Dediğim gibi çileklerimizin dağılmasını istemiyorsak çok karıştırmayalım. Nazik, kibar bir şekilde hafif hafif. Oluşan köpüklerimizi bir kaşık yardımıyla gördüğünüz gibi şu şekilde alabiliriz. Reçelimiz kaynamaya devam ediyor. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık bir yarım saat altını kısarak karıştırmadan pişirmeye bırakalım.
Reçelimiz muhteşem gözüküyor. Mutlaka deneyin derim. Lütfen videomuzu beğenin. Abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.